Buraya nereden geldik? Aslında uzun bir süredir A K P'nin bu seçimleri işte savaş çıkarıp bir şekilde erteleteceğini uzunca bir süre aslında tartıştık. Ne zamana kadar? Bu seçim iradesi ortaya çıkana kadar. Yani vatandaşın aslında bu iktidara bir güvensizliği var. Ve bu olay ortaya çıktıktan sonra da yine vatandaş ya bunlar gene bunu bahane ederler, seçimleri erteletirler diye düşünmeye başladı. Ve sonuçta Bülent Arınç da aslında bu düşüncenin haksız olmadığını, bunların böyle bir niyet taşıyacağını gösterdi. Şimdi bunlar niye olmaz? Yani Tolga Bey'in söylediği hı hı. seçenekler niye olmaz? Şimdi e, demin Fikret biraz söyledi. Yani anayasanın yetmiş sekizinci maddesi çok açık. Yani savaş sebebiyle ertelenebilir diyor. Şimdi birinci seçeneği söyleyelim. Meclis kararıyla yapılabilir diyor, öyle değil mi? Şimdi meclis kararıyla seçimlerin erteletebilmenin tek koşulu yetmiş sekizde zaten açık açık yazmış. Ancak savaş bir savaş nedeniyle seçimlerin yapılmasına imkan yoksa, yani her savaş kararı değil, savaş seçimlerin yapılmasına imkan tanımıyorsa meclis kararı alabilirsiniz. O, burada böyle bir koşul var mı? Yok. Dolayısıyla meclis bu konuda karar alabilir mi? Alamaz. Çünkü anayasal dayanağı yok. Gelelim Yüksek Seçim Kurulu'na. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu'nun görevlerini belirten iki tane düzenleme var. Birisi Anayasa yetmiş dokuz. Birisi de seçimlerin e, temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkında kanunun on dördüncü maddesi. Şimdi hem Anayasa yetmiş dokuz hem seçmen kütükleri hakkındaki kanunun on dördüncü maddesinde Yüksek Seçim Kurulu'nun görevleri tek tek sayılmış. Bu görevlere baktığınız zaman Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim takvimini e, belirleme dışında, seçim güvenliğini alma dışında herhangi bir görevi yok. Yüksek Seçim Kurulu seçim tarihi belirleyemez. Seçimleri, yapılmış seçimleri iptal edebilir. Olmamış seçimler konusunda karar veremez. Yani Yüksek Seçim Kurulu'nun görevi seçim süreci başladıktan sonra başlıyor. O yüzden Yüksek Seçim Kurulu'nun olmayan bir yetkiyi kullanması mümkün değil. O yüzden böyle bir karar aldığı zaman bu karar yok hükmündedir. Şimdi gelelim OHAL'le böyle bir yasa yapabilir mi? Şimdi OHAL bir kez bölgesel olarak ilan edildi. on il, sonra herhalde Elazığ'da dahil edildi, on bir il oldu. Şimdi on bir ilde ilan edilmiş OHAL hem anayasaya göre hem de OHAL yasasına göre sadece o illeri ilgilendiren kararları alabilirsiniz. Yani Türkiye'nin geri kalan kesimiyle ilgili OHAL kapsamında karar alamazsınız. Dolayısıyla böyle bir kararı alma yetkiniz yok. Yani Velev ki Türkiye'nin tamamında O hal ilan edilmiş olsaydı böyle bir karar alabilir miydi? Alamaz. Çünkü o halde yapabileceğiniz, alacağınız kararlar belli. Yani siz eğer şöyle bir mantık yürütürseniz, yani ben O hal var, işte o halle seçimleri de erteletirim, Cumhurbaşkanı kararnamesiyle bu işi yaparım, İşte bu kararnameye karşı da zaten yasa yargı denetimi yoktur noktasına gelirseniz, o zaman Türkiye'de anayasanın hiçbir anlamı kalmaz. Yarın başka bir iktidar gelir, O hal ilan eder, Anayasa Mahkemesi'ni de kaldırır, Yüksek Seçim Kurulu'nu da kaldırır, Yargıtay'ı da kaldırır, Danıştay'ı da kaldırır. Ya böyle bir şey olabilir mi? Şimdi A K P'nin çıkmazı şurada. Yani bunun e, yasal bir altyapısı, yasal bir dayanağı yok.
Peki A K P her şeyi yasaya uygun olarak mı yaptı şimdi?
Buna rağmen, hayır, her şey yasaya uygun olarak tabii ki yap, yapmıyorlar. Yapmadılar zaten. Bugüne kadar birçok şeyi yapmadılar.
Yani yine yapmayabilir mi?
Ama bakın bu, bu başka bir şey.
Bu sefer durum niye farklı?
Yani bu şimdi on sekiz Haziran'da bir seçim yapılmak zorunda mı anayasaya göre? Yapılmak zorunda. Şimdi siz on sekiz Haziran'da yapıp yapacağınız bir seçimle milletten bir meşruiyet alacağınız seçimleri bir yıl sonrasını ertelediğinizi varsayalım.
Varsayalım.
Şimdi böyle bir durumda sizin o bir yıllık iktidarınızın meşruiyet kaynağı yok. Yaptığınız bütün işlemler yok hükmünde. Yani Türkiye'yi anayasasız bir şekilde idare etmek istiyorsanız, yani zaten hukuksuz bir şekilde idare ediyorsunuz. Yani var olan hukuku da tamamen ortadan kaldıracak, anayasayı da tamamen ortadan kaldıracak şekilde idare etmeye kalkarsanız, o zaman Türkiye'de bu seçimler ertelenirse Türkiye'de bir daha seçimler yapılmaz.
Evet.
Bir daha serbest ve eşit seçim yapılmaz. Yani olur belki seçim yapılır ama işte e, Bask rejimlerinin yaptığı seçimler gibi,
Bildiğimiz türden bir seçim yapalım.
Esad seçimleri gibi.
işte e, Esad seçimleri gibi seçim yapmış olursunuz. Ya bu mümkün değil. İktidar bunu ben e, aklından geçiriyordur ama yapabileceklerini ve o Yüksek Seçim Kurulu'nun üyeleri dahil olmak üzere hiç kimse bu kararın altına imza atamaz. Bunun hem tarihi sorumluluğu vardır hem de yargısal sonuçları olacaktır. Yani böyle bir hukuksuz kararın altına hiçbir yargıç imza atamaz yani. Atarlarsa bedelini ödemek zorunda kalırlar yani. Darbecilerin yapmadığı bir gerekçeye dayanarak bu seçimlerin bu nedenle ertelenmesi tam da e, darbecilerle bunları aynı noktaya getirecektir.